<laughs> O an böyle nasıl hevesim kırıldı çünkü çok inanmıştım. Bütün videolarımı silmiştim. Bakışmak, heyecanlanmak. Ben ortaokulda o kadar kötü arkadaşlıklar deneyimledim ki. Diyorum ki bir daha videosu karşıma çıkmasın. Ben diş telli birini gördüğümde çok beğeniyorum. Bu sohbeti yapmak için yaklaşık bir aydır bekliyorum. YouTube'a döner dönmez soru cevap yapmak istemedim. Birazcık nabzı yokladım. Çünkü çok yabancılamıştım YouTube'u döndüğümde. Unutmuştum yani 5 yıl önce düzenli vlog çekiyordum. Biraz ısınmayı bekledim ve artık bu videodayız. Doya doya sohbet edebileceğiz bu videoda. Instagram'a bir soru kutucuğu bıraktım. Dedim ki buraya sorun. Nelerden konuşalım? Hangi soruları cevaplayayım? Açıkçası hiç bakmadım sorulara çünkü yaklaşık bir saat önce attım. Sonra hemen bu ortamı hazırladım, süslendim, parfüm bile sıktım. Koklayamamanıza rağmen. Burada da çayım var. Hani böyle arkadaşınız size gelir, böyle sohbet edersiniz ya. İşte tam şu an o havada hissediyorum. Zaten arkadaşlarım geldiğinde de biz bu odada hep sohbet ediyoruz. Şimdi ilk soruyla başlayalım. İsmini değiştirmek isteseydin hangi ismi isterdin? Ben sanırım Su olsun isterdim. Böyle kısa, öz, Su. Çok hoşuma gidiyor. Hatta böyle ilkokulda baya böyle ikinci, üçüncü sınıftayım falan. Söz hakkı istedim hocadan. Hoca kaldırdı, böyle bir şey soracağım zannetti. Gerçekten dersle alakalı bir şey söyleyeceğim zannetti. Baya böyle matematik dersinin ortasında dedim ki hocam artık bana Su der misiniz? Hani böyle o an şey hissediyorum, artık benim ismim Su. Herkes bana Su diyecek. Hoca dedi ki senin adın Sude, otur lütfen. <laughs> O an böyle nasıl hevesim kırıldı çünkü çok inanmıştım gerçekten ismimi değiştirebileceğime, herkesin bana Su diyeceğine. Ama öyle olmadı. Bu işe başlama sevdan nereden geliyor? İlhamın ne? Seni seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Bu işe başlama motivasyonum aslında ablamdan geliyor. Ben ortaokuldayken bir YouTube hesabım vardı. Ama nasıl biliyor musunuz? Tarçın, challenge'lar, çantamda ne var videoları. Tam da o sıra popüler olan ne varsa çekiyordum. İşte kuzenim geliyordu, beraber tarçın yeme challenge yapıyorduk. Arkadaşım Almanya'ya gidiyordu. Almanya burcuburlarını deniyoruz yapıyorduk. Ve hani tahmin edebilirsiniz ki ortaokul çağında herkes böyle işte videolarımdan kesitlerle benimle şakalaşıyordu. Yani dalga da demeyeyim çünkü kötü bir yoruma maruz kalmadım o dönem. Şükürler olsun. Ama böyle insan liseye giderken ne bileyim böyle bir eskileri kapatmak istiyor. Beni anlıyorsunuz, hani böyle liseye giderken bütün postlarını kaldırırsın ve yerine daha cool fotoğraflar koyarsın ya. İşte yani ben de tarçın yeme challenge YouTube hesabımla liseye başlamak istemedim. <laughs> O yüzden bütün videolarımı silmiştim. Bakın bütün videolarımı sildim. Keşke arşivlemeyi bilseydim, arşivlerdim. En azından şimdi açardım. Güzelce böyle keyifle izlerdim. Daha sonra tamamen bu işleri bıraktım. Hatta fotoğraf bile atmıyordum Instagram'a. Hesabımı gizli kullanıyordum. Sonra pandemi girdi araya. O zamanlar böyle bir sürü YouTuber takip ediyordum. Influencerlık yoktu galiba. Meryem Can'ı takip ediyordum.
Duygu Özaslan'ı takip ediyordum ama böyle nasıl özeniyordum, böyle izliyordum. Ablam dedi ki bak bir yerden başla, çok heveslisin, yapabilirsin. Yani başlasan sana ne zararı olur ki? Pandemide ben böyle arkadaşlarımla ilk çıktığımda hala videosu duruyor. Tekrardan YouTube'a geri dönecek bir vlog çektim. Ama böyle nasıl gizli gizli çekiyorum. Yani yanımdaki arkadaşlarım fark etmiyor bile benim video çektiğimi. Böyle kısa kısa kesitler, minik minik kesitler. Sonra akşam geldim eve editledim. Ablam dedi ki hazır mı bak yüklüyor musun? Tamam abla dedim, yüklüyorum. Instagram'a bile atmamıştım böyle YouTube linkimi. Ertesi gün bir daha çektim. Sonra bu çok hoşuma gitmeye başladı. Instagram'da paylaştım. Sonra böyle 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 ilerledim. Sosyal medyayı öğrendim, adapte oldum. Sonra dedim ki artık büyüdüm, makyaj videosu da çekebilirim. Öyle öyle ilerledi. Sude bir tane çocuk var, aynı sınıftayız. Bakışıyoruz sadece ve adım atmıyor, ne yapmam lazım? Ay bunlar o kadar güzel heyecanlar ki. Bakışmak, heyecanlanmak, ne yapacağını bilememek, açılmasını beklemek. Bence sen şu an anın tadını çıkar. Bakışmaya devam et. Ondan bir adım gelmedi mi? Sen bir tık adım at. İşte mesela sohbetiniz yoksa sohbet başlatırsın. Bir şey istersin. Ona yakın bir yerde oturursun sınıfta ve illaki sohbette katılabileceğin bir konu açılır ve beraber sohbet edersiniz. Ay çok tatlı heyecanlar, çok hoşuma gitti. Enerjini nasıl koruyorsun? Akışa bırakanlardan mısın yoksa çok takan mı? Bir kere ben İkizler Burcu'yum. Bunu hep söylüyorum. Ben duyguları uçlarda yaşayan biriyim. Şu anda beni yükselten hiçbir şey olmadığı için sakin sakin konuşuyorum. Yani vloglarımda da fark ederseniz ki arkadaşlarımlayken o kadar hızlı konuşuyorum yani o kadar heyecanlanıyorum ki. Üzülmek mi? Gerçekten çok üzülüyorum. Bir şeyi kafaya takmak mı? Gerçekten çok takıyorum. Her şeyin gelip geçici olduğunu biliyorum. Ben bu bakışı hayatıma entegre ettim. O yüzden tamam çok panik olsam da, ne bileyim çok kafaya taksam da günün sonunda her şeyin bir yola gireceğini biliyorum. Hayat çok akışında zaten. Kötü olan da kötü bir şekilde kalmıyor. İyi olan da iyi bir şekilde kalmıyor. O yüzden devam etmeye bakıyorum. Arkadaşlık ilişkilerinde nelere dikkat ediyorsun? Arkadaşlar, çok üzülerek söylüyorum. Ben ortaokulda o kadar kötü arkadaşlıklar deneyimledim ki. Bakın o kadar. O zamanlar şu an olsa nasıl kaldırırdım acaba diye düşünüyorum. Ama bir noktada da diyorum ki iyi ki oldu. Ve arkadaşlık yönünde kendimi geliştirebildim. Şu an olduğum Sude'den arkadaşlık konusunda çok memnunum. O zamanlar gerçekten böyle sürekli üzülüyordum. Ya neden benim hep başıma böyle şeyler geliyor? Yani neden benim kurduğum arkadaşlıklarda hep bir arkadan bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler var? Hep kendimde arıyordum suçu. Sonra dedim ki insanlar bunu tercih ediyor. Çünkü kurduğun arkadaşlıkta bazı şeyleri sen seçersin. Yanlış yapmayı sen seçersin. İyilik yapmayı sen seçersin. Yanında olmayı sen seçersin. Bir kere bir arkadaş, bir sevgili size sinyal veriyor. Hayattan çıkma sinyali. Size saygısızlık yapıyor belki, size Yanlış yapıyor, ne bileyim bir ortamda sizi bozuyor. Yani o sinyali mutlaka veriyor. Sen o sinyali bir kabul edersen, iki kabul edersen, üç de zaten gel bana sen saygısızlık yap ben izin veriyorum demiş oluyorsun. Ben o zamanlar arkadaşlığın her şeyi kabul edebilen, yanlışları bile kabul edebilen bir şey olduğunu düşünüyordum. Çok ufaktım yani arkadaşlığı deneyimleyerek öğreniyordum. Sonra dedim ki böyle olmuyor. Arkadaşlıkta o sinyali karşı taraftan aldığımda benim bir harekete geçmem gerekiyor. Ya karşımdakini uyarmam gerekiyor, ya kendimi geri çekmem gerekiyor, ya ne bileyim arkadaşlığı bitirmem gerekiyor. Ben de bir süre sonra herkesi ilk yanlışta hayatımdan çıkartmak gibi bir huy başlamıştı. Çok normal bir şey değil yani insanlar hata yapar ama ilk hamlen hayatından çıkartmak olmamalı. Yanlışı konuşmak ya da kendini geri çekmek olmalı. Ben şu an kendime bunu öğrettiğim bir dönemdeyim. Çünkü yaklaşık 1-2 sene önceye kadar gerçekten en ufak hatada, beni en küçük kötü hissettiren bir durumda insanları hayatımdan çıkartıyordum. Sanki hepimiz kusursuzuz gibi. Bakın şöyle bir örnek vereyim bu konuyla alakalı. Arkadaşınızla bir yola çıktınız ve diyor ki sağdan gideceğiz. Ama siz eminsiniz soldan gideceğinize. <laughs> Ay solu sağı gösteremiyorum. Onu direkt bırakıp sağdan mı devam edersiniz yoksa onu anlatmaya mı çalışırsınız? Ben daha önce buradan geçtim. Yol sağdan. He, size uymuyor. Yok ben soldan gideceğim diyorsa gidebilir. Ama siz üstünüze düşeni yaptınız, siz uyardınız. Artık siz de sağdan kendi yolunuza bakabilirsiniz. Ben şu an bunu hayatıma tamamen oturttuğumda bence her şey daha güzel olacak. Şu an yolun yarısındayım. Bir sonraki konumuz değişen beden algısı, estetik vesaire, bu konu hakkında senin fikirlerin neler çok merak ediyorum. İnsan ne istiyorsa, gerçekten kendini nasıl görmek istiyorsa güzellik odur. Benim çok aldığım bir mesaj var. Şaşırmayacaksınız. Burnum kemerli olduğu için diyorlar ki sakın burnunu yaptırma. Ama benim böyle bir düşüncem yok ki. Bakın ben dudak dolgusunu yaptırırken bile o kadar çok şu mesajı aldım ki. Sakın doğallığı bozma. Sen de doğallığını bozacaksın. Ay sen de katıldın o tarafa. Yani o taraf ne taraf? Ben tam bunu anlayamadım. Doğal olmayanlar kulübü ve doğal <laughs> olanlar kulübü mü? Yük hissettim kendimde. Dedim ki sanırım ben birilerine söz verdim. Gerçekten söylüyorum. Ben birilerine söz verdim galiba. Ben doğallığı bozmama <laughs> sözü verdim. Dudaklarımı dolgu yaptırırsam galiba kötü yorumlar alacağım. Sonra ben neden böyle hissettiğimi anladım. Geçenlerde bir TikTok videosu gördüm. Bir kız burun ameliyat sürecinden sonra burun sargılarıyla video paylaşmış ve gelmiş olan yorumları, gelecek olan yorumları o kadar hissettim ki. Bastım yorumlar kısmına. Herkes demiş ki sen de mi geçtin o tarafa? Sen de mi yaptın bunu? Ben de yaptırmak zorundayım. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Ben ona güveniyordum gibi bir algı var ve kimse o temsilcilere sormuyor. Yani sen temsilci olmak istiyor musun? Sen temsil etmek istiyor musun?
Diye sorulmuyor. Ve o kişi yaptırdığında gereksiz bir lince tabi tutuluyor. Gerçekten çok korkuyorum. Dudak dolgusu yaptırırken de çok korktum. Şu an böyle bir fikrim yok ama ileride burun ameliyatı geçirirsem korkacağım. Yani böyle bir şey yapmayalım insanlara. Gereksiz bir yük bindirmeyelim. Güzellik algısı insanın kendini nasıl beğeniyorsa odur. Yani mesela ben size şöyle söyleyeyim. Diş telini o kadar çok insan çekici bulmaz değil mi? Yani güzel bulmaz. Ya ben diş telli birini gördüğümde çok beğeniyorum. Yani diyorum ki kız ne kadar güzel. Ne kadar yakışmış. Keşke benim de diş tellerim olsa. Yani sırf güzel bulduğum için yaptırmak istiyorum ama belki birine hiç güzel gelmiyor. Çıkartmak için gün sayıyor belki. Ama benim çok hoş bulduğum bir şey. O yüzden neyin ne kadar çekici olduğu, ne kadar güzel olduğu, kişiden kişiye göre değişebilen bir şey olduğunu kabullenince aslında sizde de bir şeyler yerine oturuyor. Gelen eleştirilerin üstesinden nasıl geliyorsun? Sosyal medya yoruma açık bir yer ve birçok insan istediğini yazıyor. Yani kötü bir şey yazarken de gelebilecek yaptırımları göze alarak yazıyor. Ben bunları okuduğum zaman çok fazla üzülmüyorum açıkçası. Attığı yorumun üslubundan nasıl bir seviyede olduğunu tahmin edebiliyorum az çok. Ve gerçek hayatta ben o kişiyle oturup sohbet edebilir miyim? Onun fikirlerini gerçekten böyle alır mıyım? Dikkate alır mıyım? Ama mesela yapıcı yorumlar var. Bak Sude, böyle böyle yapıyorsun. Bence böyle böyle yapsan daha iyi olur. Ya da Sude bak bence bu olmamış ama bir önceki sanki daha iyi olmuştu. Bunlar yapıcı yorumlardır. Ama sen gidip de yazarsan ne ben ciddiye alırım, ne bence okuyan kişi ciddiye alır. Çünkü ben herhangi birinin videosunda yazılan kötü yorumları da çok ciddiye almıyorum. O şekilde yani kötü şeyler beni etkilemiyor. Bak ne zaman gerçekten <laughs> yanlış bir şey yaparım ve o zaman linç gelir. Çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü sosyal medya upuzun videolar atıyorsun. Özellikle yani düşünün vlog atıyorum. 22 dakika bir haftama dahil oluyorsunuz ve diyelim ki bir şey oldu ya, yanlış bir şey yaptım. Onlarca konuşabileceğim konu var ve yanlış bir konuya değindim. Yanlış bir şekilde kendimi ifade ettim. Linç geldi. Yani o zaman gerçekten çok üzülürüm. Sosyal medyada içerik üretirken zaten bunun riskini bir alıyorsun. Çünkü yani herkesin fikrine uymak imkansız bir şey ya. Uyabilir misin? Herkesle aynı fikirde olabilir misin? Ya şimdi düşünüyorum. TikTok videom 100.000 izlendi. Ya 100.000 kişiyle aynı fikirde olabilir miyim ben? İlla biri hayır diyecek. İlla biri yok ya sen yanlış konuşuyorsun diyecek. Zaten benimle aynı düşünenler, bir noktada benimle kesişenler, tarzımı beğenenler, konuşmamı beğenenler, hayatımda paylaştığım bir şeyi beğenenler zaten beni takip ediyor ve beraber yola devam ediyoruz. Benim de sosyal medyada bazen görmeye katlanamadığım, <laughs> ciddiyim yani insanız, İnsanlar oluyor. Gerçekten diyorum bazen engelliyorum. Bazen ilgilenmiyorum'a tıklıyorum. Diyorum ki bir daha videosu karşıma çıkmasın. Beni çok yoruyor, beni üzüyor, beni sinirlendiriyor. Bunlar çok olabilir.
Aura yükseltme hakkında konuşur musun? Çünkü senin aurana bayılıyorum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Bakın nasıl eridim hemen. Aura nedir? Kişinin verdiği enerjidir. Siz kendinizi ne kadar beslerseniz enerjiniz de o kadar güzel olur. O güzel enerjiye sahip olmak için özgüven gerekiyor ve özgüveninizi yükseltmek için aslında kendinizi tam hissetmeniz gerekiyor. Kendinizi sevmeniz gerekiyor. Yani o kadar her şey kendini sevmekten, kendini korumaktan, kendine bakmaktan geçiyor ki. Yani şöyle düşünün, yeni bir kıyafet aldığınızda kendinizi çok güzel hissetmiyor musunuz? Yani ben öyle hissediyorum. Bir kıyafet alıyorum ve onu ilk giydiğimde kendimi nasıl güzel hissediyorum var ya, anlatamam. Bunu gerçekten bir sürü örnekle açıklamak mümkün. Saçınızın güzel olduğu bir gün daha böyle enerjik, daha böyle ortama katılan birisi olmanız. Yani bir tek ben mi böyleyim? O yüzden kendinizi başta bir sevin, sonra ona yatırım yapın, sonra onu büyütün. <laughs> Aynı bir çocuk gibi gerçekten. Kendinizin ebeveyni olun. Ona bakın, büyütün, koruyun. Sonrası zaten çok güzel biçimde gelir. Uzun bir ilişkinin sırları. İlişkiler, konuşmayı çok sevdiğim bir konu. Sağlıklı bir ilişkide benim en önemsediğim şey sınırlar. Kendi sınırlarım, karşı tarafın sınırları. Hiçbir zaman birbirlerimiz için o sınırları aşmamamız. Saygının bozulmaması, ne kadar uzun bir süre olursa olsun monotonluğa gitmemesi, o güzel duyguları korumak, yıpratmamak, birbirlerini zorlamamak. Yani çünkü neden bir ilişki yapıyoruz? Mutlu olmak için bir ilişki yapıyoruz. Güzel hissetmek için ilişki yapıyoruz. Yani aşk dünyada hissedilebilecek bence çok güzel bir duygu. İnanılmaz bir duygu. Yani böyle birini görüyorsunuz, kalbiniz pırpır ediyor. Onu görünce heyecanlanıyorsunuz. Onu her gün görmek istiyorsunuz. Konuşunca heyecanlanıyorsunuz. Bu kadar güzel bir şeyi zorlaştırmanın hiçbir alemi yok. Mesela kıskançlık adı altında hiçbir zaman karşı tarafı kısıtlamam. Yapamazsın, edemezsin demek bence doğru değil. Bak yaparsan kalbim kırılır ama sen bilirsin demek var en kötü. Ama mesela diyelim ki erkek arkadaşım arkadaşlarıyla tatile gitmek istedi. Gitsin. Çünkü onun bir tane hayatı var. Zaten bana yanlış yapabileceğinden şüphe ediyorsam, sırf bunu engellemek adına gitme, gidemezsin diyorsam ben neyin önüne geçmiş oluyorum tam olarak? Bana bir hata yapacaksa her şekilde yapabilir. O yüzden diyorum sağlıklı ilişki eşittir sınırlar ve sen o sınırlara uyduğun sürece o ilişki uzar gider. Yoğun olduğunda motivasyonunu, enerjini nasıl koruyorsun? Arkadaşlar ben YKS döneminde bir söz verdim kendime. O zamanlar ben etkinliklerden, her şeyden kendimi kısıtlıyordum. Hiç çok fazla dışarı çıkmıyordum. Haftada bir kere falan. O da çok erken geliyordum eve. Bayağı böyle kendimi kısıtladığım bir dönemdi. Ve o zamanlar hatırlıyorum ağlayarak şey diyordum. Yani ben bu dönemi atlattığımda, ben istediğim hedefe ulaştığımda Çok gezeceğim. Bak anne diyordum. O kadar gezeceğim ki ya beni göremeyeceksin anne. Sonra gerçekten de YKS çıkışı o gün. Hemen eve gittim, hazırlandım, dışarı çıktım ve o günden beri hayatım o kadar yoğun geçiyor ki. Gerçekten annemler beni aynı evin içinde özlüyorlar. Birazcık YKS konusuna da değinelim. Belki şu anda YKS'ye çalışanlar var. Kendimi sınırlarını çok zorladım o dönemde. İyi ki de zorladım. Çünkü ben şuna inanıyorum. Kendine zarar vermedikçe, başkalarına zarar vermedikçe keşke dememek için yaşamak çok güzel. Ben resmen buna göre yaşıyorum. Bakın sosyal medyada da aynı şekilde ilerliyorum. İleride keşke dememek için şu an, bugün elimden geleni yapıyorum. Bir şeyi deneyip yanılmaktan daha kötü ne var biliyor musunuz? Keşke demek bence. Düşünüyorum, YKS'ye yeterince çalışmasaydım, bende olan verimi yeterince kullanmasaydım, şu an keşke deseydim ya keşke çalışsaydım deseydim içim çok acırdı. O yüzden hayatım boyunca kendime bunu... <laughs> Ay ağlıyormuşum. <laughs> Hayatım boyunca kendime bunu dedirtmemeye çalışacağım. Her konuda elimden geleni yapacağım. Okulum konusunda, kariyerim konusunda, sosyal medya konusunda, ailem konusunda. Keşke demeyeyim demeyeyim diye diye biraz mükemmeliyetçi oldum. Şu anda okul konusunda benim için en iyisi olsun diye bir şeyler yapıyorum. İş konusunda pürüzsüz olsun diye onu yapıyorum, bunu yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Mesela kardeşimin mükemmel bir ablası olmasını istiyorum. Gece çok geç dönsem de hafta sonları hep böyle bir kız gecesi yapmaya çalışıyorum. Beraber film izleyelim, işte abur cubur yiyelim, onunla sohbet edeyim, onun hayatından uzaklaşmayayım. Bir şey olduğunda danışabileceği bir ablası olsun. Mutlaka hafta sonları kahvaltıda evde olmaya çalışıyorum. Ailemle hep beraber oturalım, onlardan ayrı kalmayayım, onları ihmal etmeyeyim diye. Kötü bir dönem geçiriyorsan bu dönemden nasıl çıkabiliyorsun bunu çok merak ediyorum. Biliyor musunuz, bu hafta ben vlog çekemedim. Çünkü nedensiz biçimde geçen haftadan beri süren, içimde böyle bir hiçbir şey yapmama hissi. Böyle bir nedensiz moralim bozuk, her şeye kafaya takıyorum. Bunu geçen vlogda bahsettim. Ben böyle zamanlarda ne yapıyorum biliyor musunuz? Gerçekten kendimi bir bırakıyorum. Kendimi bir dinliyorum. Şu anda ne oluyor ve ben ne hissediyorum? Ne istiyorum? Hiç kimseyle görüşmek istemiyor muyum? Tamam, birkaç gün kendime izin veriyorum. Hiç kimseyle görüşmüyorum. Bir plan yapmıyorum. Ama bu 3 günü geçiyorsa o hiçbir şey yapmama rutininden çıkmaya çalışıyorum. Zaten böyle farklı şeylere odaklandıkça, farklı şeyler yaptıkça o kötü his, o kötü düşünceler, o halsizlik, hiçbir şey yapmama hissi, kendini kötü hissetme hissi geçip gidiyor, akıp gidiyor. Çünkü sen başka şeye odaklanmış oluyorsun. Bakın bugün Perşembe, Pazartesi, Salı, Çarşamba. Vlog çekemedim. Ama artık bugün dedim ki Sude kalk, tamam vlog çekemedin. Ya Perşembe, Cuma gerçekten verimli bir vlog çek ya da şimdi otur YouTube için güzel bir soru-cevap çek. Bu arada ben her şeyi çok fazla erteliyorum biliyor musunuz?
Maalesef her şeyi çok son gün yaparım. Bu huyumu acilen bırakmak istiyorum çünkü beni çok zorluyor, beni çok strese sokuyor. Gerçekten bir huyumu değiştirebilecek olsam erteleme huyumu değiştirirdim. Diyelim ki perşembeye kadar yap Sude. Perşembe sabahı yapıyorum. Ama var ya perşembeye kadar kendimi yiyorum, bitiriyorum. Yani böyle onu yapacağım, onu yapacağım, onu yapacağım diye böyle kendimi bitiriyorum. Şimdi bir tane kitap var ertelemek hakkında. İşte ertelemeyi nasıl bırakabileceğimizi anlatıyor. Online'dan birkaç sayfasını okudum, sipariş edeceğim. Çünkü ben elimde tutarak okumayı seviyorum kitabı. Yani o kitabı hissedeceğim. Kitabı almayı erteliyorum. Alsam da okumayı erteliyorum. Gerçekten şu an çok garip bir döngüdeyim. Son sorumuz. Birini nasıl affedebilirim? Bana göre affetmek çok zorlayıcı bir şey, biliyor musunuz? Çünkü affederken şunları kabul etmiş oluyorsun. Ben yaptığım bu hatayı senin yüzüne vurmayacağım. Benim o hatayı unutmam gerekiyor o zaman. Ve unutmam için epey bir zaman gerekiyor. Epey bir efor gerekiyor. Ve karşımdakinin gerçekten bir şeyler yapması gerekiyor. Başta kendini çok yoracaksın. Sürekli hatırlatıp hatırlayıp hep kendini yeniden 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 kıracaksın. Belki kendini körükleyeceksin. Çok daha büyük patlayacaksın. İşte bu yüzden affetmenin çok zor bir şey olduğunu ve benlik bir şey <laughs> olmadığını düşünüyorum. Çünkü ben üzüldüğüm şeyleri unutamıyorum ya maalesef. Ve artık sohbeti de burada bitirelim. Sizinle konuşmak her zamanki gibi çok keyifliydi. Bana çok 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 iyi geliyorsunuz gerçekten. Ve yorumlarda okuyorum, bunun karşılıklı olması beni ekstra mutlu ediyor. İyi ki hayatımdasınız. İyi ki buradasınız. Sizi çok seviyorum.